Türkiye turu, yeni nesil e-ticaretin yolculuğu. Mağazanolsun, yeni nesil e-ticaret vizyonunu Türkiye'nin dört bir yanına taşıyor. Her şehirde, her buluşmada tek bir soruya cevap arıyoruz. Ürünün yoksa, sermayen yoksa e-ticaret nasıl yapılır? Cevabımız net. Stoksuz, risksiz, masrafsız. Yeni nesil e-ticaret modeliyle herkesin dijital dünyada kendi işini kurabilmesini sağlıyoruz. Katılımcılar sadece dinlemiyor. Sorular soruyor, fikir alıyor, kendi dijital mağazasını kurmak için ilk adımı atıyor. Manisa'da, İzmir'de, Muğla'da, Denizli'de, Antalya'da, Konya'da, Adana'da, Gaziantep'te, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Trabzon'da, Samsun'da, Çorum'da, Kayseri'de, Ankara'da, Eskişehir'de, Bursa'da, İstanbul'da ve birçok şehirde binlerce kişiyle bir araya geldik. Ve bu yolculuk bitmedi. Şimdi sırada yeni şehirler, yeni başarı hikayeleri var. Mağazanolsun sadece bir platform değil, Türkiye'nin dört bir yanında binlerce girişimcinin ekonomik özgürlüğe attığı ilk adım. Yeni nesil e-ticaret burada. Biz Türkiye'yi geziyoruz. Peki sen kendi yolculuğuna ne zaman başlıyorsun?
Evet arkadaşlar, Türkiye'yi adım adım arşınlıyoruz resmen ee, ve dijital dönüşümü sağlamakla ilgili, özellikle bireylerin dijital dönüşümünü sağlamakla ilgili tüm illere neredeyse zaman içerisinde de ulaşmış olacağız kısmetse. Ee, neden? Bu önemli. Çünkü herkes e-ticaret yapmıyor, yapmak istiyor, online'dan gelir elde etmek istiyor, evinden yapabileceği bir iş arıyor. Ee, bunu çoğaltabiliriz ve bununla ilgili de e, bilgi arayışında ve bu bilgi arayışına da e, baktığı zaman kafası karışıyor. Çok fazla e, konularda her kafadan bir ses çıkıyor ve e, herkesin yönlendirme yaptığı konular farklı. E, ve bu konuda biz birebir sahaya inerek bununla ilgili soru cevap da yapmış olduğumuz bu tür etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Bu tür toplantılarla e, yüzlerce kişiyi e-ticaretle tanıştırdık arkadaşlar, yeni nesil e-ticaretle ilgili ve başarılı bir şekilde ilerliyorlar. Peki bugün herkes internetten para kazanmak istiyor ama herkes bu konuda başarılı oluyor mu diyeceksiniz. Birçoğu başarılı olamıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü çok doğru yönlendirilmiyorlar. Bugün itibariyle siz internete girdiğinizde evet birçok video çıkıyor karşınıza ama her insan o anlatılan e-ticareti yapması kolay kolay mümkün değil. Gerçekten ciddi bir sermaye gerekiyor. Gerçekten ciddi bir bilgi ve birikim gerekiyor. Herkes için uygun değil. Ve bunun sonucunda da birçok başarısızlık çıkıyor ortaya. Peki biz ne vaat ediyoruz? Bizim vaat ettiğimiz şey çok net arkadaşlar. Bu hatalara düşmeden başarılı ve sürdürülebilir bir e-ticaret işini nasıl kurabilirsiniz? Adım adım bunu anlatıyoruz. Bu toplantıda da buna değineceğiz.
Bunu anlamak için isterseniz gelin öncelikle e-ticaretteki zorluklar neler? Klasik e-ticaretteki ona bir bakalım. Yeni nesil e-ticarette biz neler sunuyoruz? Bunu da beraber konuşacağız. Bir şirket açmak zorundasınız. Bu ne anlama geliyor Türkiye'de? İster iş yapın, ister iş yapmayın. Her ay mali giderleriniz olur, genel giderleriniz olur. Ee, yani en ufak bir şahıs şirketinin bile şu an aylık iş yapsın ya da yapmasın yirmi bin T L civarında gideri var arkadaşlar. Onun için kolay kolay herkesin adım atacağı bir konu değil. Sermaye gerekiyor. Bugün e-ticaret yapmak bir web sitesinden ibaret değil. Ciddi bir sermaye gerektiren iş. Birazdan değineceğiz buna. E, stok yapacaksınız. Stok yaptığınızda satılmayan ürünler elinizde kalır. İadeden, kırıldıdan, döküldüden gelen ürünler elinizde kalır. Bazı ürünlerin modası geçer. Yine bunlar sizin zararhanenize yazar. Bu da bir risk barındırıyor. E, altyapı ve e, takibi yapmanız gerekiyor ki bu da teknik bilgi ve her gün güncelleme gerektiriyor. Onu da eğer bir ekibiniz yoksa veya hizmet aldığınız bir yer yoksa e, bununla ilgili çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. E, kargo ve iadeler başlı başına bir sorun. Her sipariş için hem vakit harcayacaksınız hem de nakit harcamanız gerekiyor arkadaşlar. E, düşünsenize bir yerde çalışıyorsunuz. Ek iş olarak e-ticaret yapayım dediniz. E, ama ikide bir de kargoya gitmeniz gerekiyor. İş yeriniz kolay kolay buna göz yumar mı? Bir der, iki der, üçüncü de kusura bakma arkadaşım der. E, kestirip atar. Bunları çoğaltabiliriz. Ekrana baktığınız zaman birçok daha maddeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kafanızı ağrıtmayacağım, patlatmayacağım bunlarla ilgili. İsteyen ekran görüntüsü çekip bunlara tek tek bakabilir. Bunların hepsini yapmak mümkün arkadaşlar. Parayı veriyorsunuz, yapıyorsunuz. Ama on altıncı bir madde var ki bunları yönetmek ve takip etmek, emin olun bunları e, belki kurmaktan daha zahmetli oluyor insan için zaman içerisinde. Ve sermaye, yani cebinizde paranız yoksa, güçlü bir finansmanınız yoksa arkadaşlar ticaret yapmak çok da mümkün değil. Neden diyeceksiniz? E, çünkü bugün itibariyle sadece tişört satacağım diye bir e-ticaret girişimi başlatsanız cebinizde yaklaşık yarım milyona bir milyon T L arasında para olması gerekir. Şimdi diyebilirsiniz abartmayın Ali Bey diyenleriniz olabilir. Onlar şöyle düşünüyor genellikle. E-ticarete başladın. Ben başlangıç maliyetinden bahsetmiyorum. Sürdürülebilir olması, yani devamından bir e-ticarete başlama maliyeti vardır. Bir de o ticareti döndürme maliyeti vardır. Nedir döndürmek? Stoğu filan, rengi, beden filan vesaire, bunları geçtim. Onun dışında müşteri geldi, sipariş etti. Bu ilk siparişi karşıladınız. Bu paranın size dönmesi yaklaşık bir ayı buluyor arkadaşlar. Müşteriye gitti, kargodan geldi vesaire bir ay. Bu bir aylık süreçte siz her gelen yeni siparişi karşılayacaksınız. Bunun için de cebinizde para olacak, iadeler olacak falan vesaire derken bir noktada eğer cebinizde bu şekilde bir rakam yoksa bir yerde tıkanıyorsunuz ve havlu atıyorsunuz. Ondan sonra da aslında müşteri de yakalasanız, sipariş de alsanız bunu karşılayamadığınız için tıkanıp kalıyorsunuz. Yani hal böyle olunca şunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Kişi internete başlıyor. Başladığı andan itibaren ürün mü bulacak, siparişlerimi takip edecek, paketleme, fatura, kargo, iade, müşteri hizmetleri derken Bir bakıyorsun bırak para kazanmayı, dertsiz başına dert açmış ve sürekli sorun çözmekle zamanı geçiyor. Ve bir müddet sonra bu üç ay olabiliyor, dokuz ay olabiliyor, bir sene olabiliyor en geç havlu atıyor ve başarısızlıkla sonuçlanacağı bir deneyim yaşıyor. Peki biz ne vaat ediyoruz? Biz işte tüm bunları ortadan kaldıracak arkadaşlar. Başarısız olmanıza gerek kalmayacak, riske girmenize gerek kalmadan başarılı bir e-ticareti şimdi nasıl kuracağınızla ilgili size bir hizmet sunacağız, bir model anlatacağız. Peki biz kimiz? Biz arkadaşlar iki bin on altı yılında kurulmuş, şu anda dört binden fazla e-ticaret mağazasına hizmet veren ve aynı zamanda bünyesinde üç binden fazla tedarikçinin yüz binlerce ürününü, milyonlarca hazır stoğunu size direkt e-ticaret için sunan bir kuruluşuz. Ee, herkes, herkes için kolay e-ticaret sloganıyla yola çıktık ve hedefimiz özellikle pandemi döneminde kişilerin gerekirse evden çıkmadan e, koltukların üzerinde bile yapabilecekleri rahatlıkta bir iş inşa etmekti. Şükürler olsun bunu başardık ve binlerce insanı da bu işle tanıştırmış olduk. Peki neredeyiz? İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'tayız arkadaşlar. Ee, Teknoloji ve Bilgi, e, Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan onaylı bir proje olarak da çalışmalarımıza devam ediyoruz. onuncu yılımıza ka-, girmeye de yaklaşık üç ayımız kaldı. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Peki kısaca hemen hızlı bir şekilde mağazan olsun özetlemek gerekirse bir dakikanızı alacağım arkadaşlar ve bir dakika içerisinde aslında tüm sistemi anlamış olacaksınız. Biz nasıl bir hizmet veriyoruz? Biz arkadaşlar bir ekosistem diyebiliriz. Ee, bir ekosistemin, e, bazı parçaları vardır. Mağazan olsun da dört parçada inceleyebilirsiniz. E-ticaretle ilgili tüm hizmetleri ve imkanları bir arada bulacağınız bir platform olarak düşünebilirsiniz. Bunun bir tarafını teknolojik altyapımız oluşturuyor. Burada Google, Meta, Trendyol, e, hepsi burada, Çiçek Sepeti gibi kuruluşları görüyorsunuz. Bunlar çözüm ortaklığı yapmış olduğumuz firmalar ve bütün entegrasyonları kendimiz yapmış durumdayız. Ödeme sistemlerinde Visa, Mastercard, Troy, Paratika gibi kuruluşlarla çalışıyoruz. Ve, e, pazar yeri anlaşmalarıyla da ilgili tüm büyük kargo şirketleriyle de anlaşmalı durumdayız. Bu ekran tamamen işin kafanızda canlandırmanızı sağlayacak arkadaşlar. Mağazan olsunu dört parçada inceleyebiliriz demiştik. Bunun bir parçasını teknolojik altyapısı oluşturuyor. Bir tarafını mağazan olsunun arkadaşlar tedarikçiler ve işletmeler oluşturuyor. Tedarikçi kim? Ürünü var, hizmeti var, satacak, pazar ve müşteri arıyor. İşte onlara mağazan olsun direkt hazır bir pazar imkanı, hazır bir müşteriye, satıcıya ulaşacağı bir kanal sağlıyor. Tedarikçiler ücretsiz olarak ürünlerini yüklüyor. Yükledikleri andan itibaren mağazan olsundaki binlerce e-ticaret mağazasında farklı domainde alan adında satışa çıkıyor. Bu hem reklam ve görünürlük olmak açısından onlara çok ciddi avantaj sağlıyor. Hem de direkt personel olarak çalıştırmadığı, maaşını ödemediği, S G K'sını ödemediği binlerce satıcıya kavuşmuş oluyor ve bu satıcılarla iletişime geçip onları eğitip, onlara canlı yayınlar açıp destek verip cirolarını katlayabilecekleri imkanlar oluşturuyor.
Bu bir tarafı. Tedarikçiler için bir sürü avantajı var. Daha konuşabiliriz. Peki e-ticaret yapmak isteyen bireyler için ne sunuyoruz biz? E-ticaretin zorluklarını gördünüz biraz önce. Bankasıydı, şirket kurulumuydu, faturasıydı, muhasebecisiydi, ürün bulmaktı, tedarikçi bulmaktı, sermaye ihtiyacıydı. Say say bitmez. İşte tüm bu dertleri ortadan kaldırıyoruz. Diyoruz ki bunların hepsini unut. E peki ne yapacağım? Kendi markanla, kendi domainin, alan adına sana bir mağaza kuruyoruz. Ve kendi mağazandan bir günde yüz binlerce ürünü para bağlamadan satışa başlayabileceğin kendi e-ticaret yolculuğuna seni başlatıyoruz diyoruz. Ve üstelik bunu bir tek seferlik kurulum ücretiyle gerçekleştirme imkanı sağlıyoruz. Zaten detaylı bir şekilde konuşacağız. Bir de partnerlik kısmımız var. Partner de arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ekosistemi kazanca dönüştüren, pazarlayan, bu hizmeti sunan işletmeler ve bireylerden oluşuyor. Siz partner olduğunuzda